Sürpriziniz var mı bu noktada bize? 24 ekranlarında ilk defa söyleyeceğiniz bir şey.
Evet, şöyle daha önceden ifade etmiştik.
Evet. Evet.
Belki 2-3 konuyu sizinle paylaşayım. Bunlar belki kamuoyunun da ilgisini çeker. Bir, daha önce 4 prototiple ilgili çalışmamız vardı.
Evet.
3'ü gelmişti, hazırdı. Şimdi inşallah 22 Aralık itibariyle crossover dediğimiz, yani halkın çok kullandığı tabirle jip dediğimiz, yani jip ve jipe yakın prototipte inşallah 22 Aralık'ta hazır olacak.
Su. Ha, jip.
Ondan sonra yine o kamuflajlı olacak.
Açıklayacak mısınız kamuoyuna da gösterecek misiniz? Ha.
Gösteririz. Bundan sonra şey yok ama kamuflajlı olacak yani. Asıl hatları belli olmayacak. Ha, orada asıl hatlar ne zaman belli olacak diye belki merak var.
Evet. Evet. Evet.
Ondan önce şeyi de söyleyeyim. 2016'nın sonunda inşallah filo üretimini de yapmış olacağız. Önümüzdeki yılın sonunda da işte belki inşallah Allah ömür verirse sağlıkla, sıhhatle önümüzdeki yıl bu zamanlarda belki filoyu göstermiş olursunuz.
İnşallah, inşallah. Üretime geçecek.
Tabii filo üretime gelecek bir 30-40 araç üreteceğiz.
Evet.
Onlarla arazi, her türlü arazi, mevsim ve iklim şartlarında testleri yapacağız. Ama belki ilk defa sizinle paylaşıyorum. 2018 İstanbul Oto Show'unda aracı göreceğiz.
2018'de göreceğiz.
2018'in Mayıs'ında zannediyorum Oto Show yapılıyor.
Evet. Evet.
Otomobil Fuarı biliyorsunuz İstanbul'da.
O, evet, aynen. O.
2018'de zannediyorum örtüyü çekeriz. Ve çizgileri, her şeyiyle,
Merakla bekliyoruz o zaman. Orada mı öğreneceğiz biz çizgileri vesaire? O arada hiç sızmayacak mı o son nihai kamuflajsız şeyi?
yani onu artık bilemiyorum. Bu bir milli sır olarak nasıl, ne kadar tutarız bilemem ama hedefimiz, şu andaki planlamamız 2018'in Oto Show'una aracımızın tasarımıyla, teknolojisiyle, her şeyiyle sunulması ve orada tüketicinin, halkımızın beğenisine sunulması.